Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. Yiyenlerin bayıldığı çok lezzetli bir kurabiye. Görüntüsü şahane, tadı şahane bir kurabiye. Şimdi başlayalım hamuruyla tarifimize. iki yüz elli gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin. Çok aşırı bekletip yumuşatmayın arkadaşlar. Orta yumuşaklığa geldiğinde lütfen başlayın tarifinize. Bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı pudra şekeri, bir tane de yumurta koydum ve bunlar krema kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Bu iyice özleşmesi için biraz karıştırın. Mikser veya bir spatula kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. Bir tane şekerli vanilin, yarım pakette kabartma tozu arkadaşlar. Bir çay kaşığı da atabilirsiniz. Yarım pakette kullanabilirsiniz ama tüm kullanmayın. Bu şekilde ununu da yavaş yavaş peyderpey ilave ediyorum. Kıvam alana kadar bu şekilde hem karıştırıyoruz hem ununu ilave ediyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurun kıvamını burada size gösteriyorum. Gayet güzel, yumuşacık bir hamur elde ettik. Aynı zamanda ele yapışmayan tam bir kurabiye hamuru. O yüzden mutlaka mikser kullanın bu kıvamı elde edebilmeniz için. Şimdi hamurdan biraz parça kopardım. Tezgahın üzerinde oklava yardımıyla biraz açıyoruz. Çok ince olmayacak arkadaşlar. Yani bisküvi kadar ince olmayacak. Daha kurabiye gibi orta kalınlıkta olacak. Bu şekilde bir e, kalıp yardımıyla yuvarlak şekiller çıkarıyorum. İsterseniz bunu siz çay bardağıyla da yapabilirsiniz aynı şekli. Ortasına delikleri açmak için de bir krema duyu kullandım. Onunla böyle tam ortasından delikler açtım ki içine sürdüğüm krema, yani fıstık kreması, fındık kreması, bunlar görünsün ve güzel bir görüntü elde edelim diye. Bu şekilde hazırladığım kurabiyeleri yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyoruz. Delikli ve düz olanlar aynı sayıda olacak arkadaşlar. Biri alta biri üste geleceği için eşit yapmaya özen gösterelim lütfen. Gördüğünüz gibi tepsiye dizdim hepsini gayet eşit bir şekilde.
yüz yetmiş derece alt üst ayardaki fırına gönderiyorum. Fırından çıktıktan sonra ilk sıcağını atacak, iyice soğuyacak arkadaşlar. İlk önce çıktığında yumuşak olur kurabiye. Soğudukça sertleşir ve kıtırlaşır. O yüzden mutlaka soğumasını bekleyin. Ben ortasına Antep fıstığı kreması kullandım. Fındık kreması da kullanabilirsiniz. Sürülebilir çikolata da kullanabilirsiniz. Yani evinizde hangi imkanınız varsa onunla süsleyip kullanabilirsiniz. Bu şekilde fıstık kreması yeşil rengi çok güzel göründüğü için ben birazını fıstıklı, birazını fındık kremalı, birazını da çikolatalı yaptım. Üzeri içinde biraz beyaz çikolatayı benmari usulü erittim. Böyle bir sıkma torbasına doldurdum ve bir tarafına olacak şekilde şeritler çizerek şekil verdim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Etkileşimim daha çok kişiye ulaşabilmem için çok değerli arkadaşlar. Lütfen es geçmeyelim. Bütün kurabiyeleri bu şekilde süsledikten sonra buzdolabında biraz çikolatanın donması için beklettim. Siz isterseniz soğuk bir yere koyup orada da bekletebilirsiniz. Bütün kurabiyeleri hazırladım. Gördüğünüz gibi çok nefis hem de görseli çok güzel bir kurabiye elde ettik. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sevgilerimle.